Rakip savunmada boşluk aramaya devam ediyor Başakşehir. Berkay. Berkay sokuldu, vuracak. Berkay şut, Jensen sektirdi. Atak devam ediyor. Aleksic ortayı yaptı. Pelkas ve top ağlarda gol. Rams Başakşehir bu sezon ilk golünü Dimitris Pelkas'la atıyor. Bu arada Figueiredo ceza sahası içinde. Figueiredo'nun vuruşu ve gol! Joao Figueiredo oyuna girdi, topu ağlara gönderdi. 90. dakikada fark 2'ye çıktı.
Saha henüz oyuna dahil olmadı. Şu an 10 kişi sahada Galatasaray. Leo Dubois'ın koşuğuna doğru. Muslera çıkmadı. Dubois çevirdi. Kaleye doğru yöneldi. Top son anda Davinson Sanchez. Bu arada orta noktayı gösteriyor Kadir Sağlam. Golü verdi Kadir Sağlam. Seviniyor Başakşehir.
Deniz topu gerisinde. Deniz onun ortası. Penaltı noktasına seken top. Kafa vuruşu ve top ağlarda gol! Erken gelen bir gol. Jerome Opoku Başakşehir'i öne geçiriyor. Yeni bir atak Başakşehir Futbol Kulübü adına. Aleksic. Daniel Aleksic. Ekulu karşısında girdi ceza alanı içine Aleksic. Sert vurdu, ters kafa ve gol! Djilobodji kendi kalesine.
Radakovic. En sağda Rodriguez. Tek top oynadı Rodriguez. Top kaybı geldi Tolga'dan. Başakşehir geliyor. Pas Piontek'e. Kaleci Bahadır kalesini terk etti. Açıyı daralttı. Piontek kaleye vurdu. Top ağlarda mükemmel gol. Beraberliği yakalıyor Rams Başakşehir. Nefis bir gol attı Piontek.
Şimdi Piontek döndü soluna Aleksic. En solda kontrol. Orta pozisyonu geldi orta içeri. Kaleci Bahadır Hanusek'ten önce dokundu. Ardından bir şut daha ceza sahası içi. Karambol şut ve top ağlarda. 2-2 oldu 27. dakika Piontek. Gol yağmuru devam ediyor İstanbul'da değerli seyirciler. Leo Dubois. Dubois baktı içeri. Ortayı yaptı Figueiredo'ya doğru. Kafa vuruşu ve top ağlarda gol. Figueiredo'dan çok şık bir kafa golü 3-3.
Dubois sekti top. Mehdi Abed çaprazda. Şut ve gol! Dakika 12. Başakşehir 1-0 önde. Deniz hemen Piontek'in bulunduğu bölgeye doğru. Piontek ceza sahasında çekti topu, aldı önüne. Piontek vurdu kaleci. Figueiredo! Figueiredo! Dubois yine merkezde enine kat etti. Sol ayağıyla nefis bir top gönderdi Figueiredo'nun önüne. Figueiredo baktı içeriye, dört arkadaşı var. Figueiredo dışarıya. Emirhan düzeltmek istedi. Açıyı kaybetti. Lucas Lima. Lucas Lima! Bir füze! Lucas Lima! Sol kanada Berkay Özcan'dan pas. Figueiredo. Figueiredo ortayı yaptı. Mehdi Abed çevirdi. En arkada Piontek. Piontek dokunuyor. Skor 4-1.
Rams Başakşehir etkili geliyor. Mehdi Abed Deniz'in önünde. Deniz Türüç aradan bıraktı ceza sahasına. Piontek. Piontek! Çok sert vurdu. Opoku çalımlarla gitti. Opoku bir çalım daha. Opoku. Opoku! Harika bir gol!
Piontek aldı şimdi. Sağ kanada. Deniz hareketli. Deniz Türüç gitti rakibinin üstüne. Deniz aradan oynadı. Piontek ceza sahasında çaprazda. Piontek çevirdi ortaya, gol geldi. Öne geçiyor Rams Başakşehir. Mehdi Abeyt.
Ömer Ali daha çabuk davrandı. Şimdi hücuma çıktı Ömer Ali Şahiner. Orta hazırlığı, ceza alanına bakıyor. Yaptı ortayı. Gol pozisyonu. Berkay geriye döndü. Tehlike devam ediyor. Ceza alanı dışında Serdar vuruş savunmadan sekti ve gol. Top ağlarda. Top ağlarda. 25. dakikaya girdiğimiz anda. Serdar Gürler. Opoku. Opoku'dan nefis bir pas şimdi. Ve ikinci gol şansı. Kenny karşı karşıya sıyrıldı. Kale boş. Kenny attı. Philip Kenny attı. 54. dakika 2-0. Bomboş kaldı. Topu sürükledi ve ikinci gol. Philip Kenny. Onur Ergün uzak noktada, orta içeriye doğru karambol anı ve topu ağlarda ama hakemin offside bayrağı havada. Evet, hakemin kararını bekliyoruz. Evet, gol kararı verdi. Gol kararı verdi Opoku. Gecikmeli bir sevinç. Skor 3-0 oldu.
Piontek geliyor. Piontek geldi, vurdu, topu ağlara gönderdi. 45. dakika, durum 1-1. Piontek'in golü. Piontek geliyor. Piontek geldi. Piontek vurdu, topu ağlara gönderdi. Krzysztof Piątek. 51. dakika. Dubois gitti. Dubois soldaki boşluğa. Figueiredo. Figueiredo ortası uzak direğe doğru Piontek indirdi. Mete Abeyt yerden vurdu. Kaleci sekti top ve ağlara gitti. Yardımcı hakemin bayrağı havada. Mete Kalkavan golü işaret etti. Mete Kalkavan golü işaret etti. VAR'dan gelen uyarı. Pozisyonun gol olduğu yönünde. Pelkas'ın golü. 64. dakika 3-1.
5 oyuncuyla geldi. Şimdi Başakşehir. Dubois. Sağ kanada Figueiredo. Eren karşısında. Figueiredo yaptı ortasını ceza sahasına. Bir kafa, top ağlarda gol. Başakşehir bir kez geldi. Golü attı Pelkas.
Deniz Türüç hareketlendi. Deniz vuruyor doğrudan kaleye, gol! Deniz Türüç! Free kick'ten attı Deniz. Harika attı Deniz. Mükemmel vurdu topa Deniz. Uzatma dakikalarındayız. Deniz orta geldi, kafa gol! Piontek! Çizgide Deniz Türüç. Önünde Mehdi Abet var. İçeriye doğru çekti topu. Deniz Türüç hareketlendi. Deniz en sola doğru attı pasını, Figueiredo kontrol. Önünde Dubois var. Onunla oynadı. Dubois yerden çevirdi ama isabeti bulamadı. Figueiredo girdi araya, topu kazandı. Figueiredo! Harika gol! Nefis gol Figueiredo!
Levent. Seken topu aldı Deniz, kaptı. Levent içeri hareketli. Deniz Türüç. Şimdi Berkay döndü, vurdu ve gol! Berkay Özcan! Dakika 45. Yuvarladı içeriye topu adeta.
Piontek geldi. Piontek gol! Penaltıdan Krzysztof Piątek. Yükleniyor Rams Başakşehir, skor 2-1. Deniz ceza sahasına gönderdi. Kafa gol! Top ağlarda gol! Krzysztof Piątek! Şimdi Deniz yine topu gönderdi Piontek'e. Metehan Mert. Mahmut kafayla. Aleksic. Aleksic. Yerden Josef. Piontek. Piontek! Gol! Krzysztof Piątek hat-trick! Konya'da hat-trick! Piontek!
Okan. Hatalı bir pas. Figueiredo. Deniz. Deniz ara pas. Piontek karşı karşıya. Attı çalımı. Piontek! Piontek! 36. dakika. Öne geçiyor Rams Başakşehir. Gollerine devam ediyor Polonyalı. Berkay'dan pas. Opoku hücumda ondan. Figueiredo. Figueiredo geçirmedi rakibini Mehmet. Traore ayaklarına dolaştı top. Opoku dokundu. Başakşehir hata soldan devam edecek Dubois. Aldı sağ ayağına Dubois, yaptı ortayı. Arka taraf Piontek! 2 maç 5 gol. Alev alev yanıyor Krzysztof Piątek.
Opoku. Opoku aktardı pası Dubois. Geliyor Başakşehir. Orta geldi içeri. Kontrol ceza sahası içi şut ve gol! Şimdi yaptı orta içeriye doğru. Kafa sekti Bilal, ceza sahası içi top ağlarda. Golü buluyor Rams Başakşehir, 3-2 oldu.
Arka tarafta Piontek top bekliyor. Dubois yaptı ortayı. Krzysztof Piątek! Krzysztof Piątek gollerine devam ediyor. 60. dakika. Kemen'e doğru. N'Koulou kapattı o noktayı. Kemen aldı topu. Kemen ters tarafa, iyi bir pas. Gol şansı şimdi. Karşı karşıya Abeyt. Mehdi Abeyt vurdu. 2-0 oldu. Mehdi Abeyt maçı bitiriyor.
Davidson önünde hareketlenen Lucas Lima. İki kişinin baskısı var. İyi döndü Lima. Davidson aldı topu ayağına. Davidson pas. Olivier Kemen zamanında geldi ama ters topu Aleksic vurdu. Top ağlara gidiyor. Daniel Aleksic ama gol değer kazanmadı. Pozisyon bu. Abdullah Buğra Taşkınsoy baktım, inceledim dedi ve golü veriyor. Daniel Aleksic. Gecikmeli bir gol sevinci Başakşehir'de.
Deniz Türüç kullanacak. Deniz Türüç kavisli orta. Opoku! Jerome Opoku attı. 90. dakikada öne geçiyor Rams Başakşehir.
Emirhan iyi döndü. Emirhan taşıdı topu, Emirhan iyi de pas. Piontek ortayı yaptı, arkaya doğru vuruş sekti, kaleye gitti, gol oldu. Pelkas ortayı yaptı. Kafa vuruşu gol! Emirhan İlkan! Sevinmiyor Emirhan. Top ağlara gidiyor 1-1. Kafayla topu ağlara gönderdi Emirhan İlkan.
Deniz. Aradan pas Ömer Ali'nin koşu yoluna. Lusamba. Birebir de Ömer Ali'nin geçmesine izin vermedi. Çok rahat aldı topu rakibinden. Nuno. Duarte. Kemen. Şık çalım Pelkas'tan. Mitchell'den sıyrıldı. Pelkas verdi pasını Figueiredo. Figueiredo! Çok güzel vurdu topa. Skora dengeyi getirdi. Figueiredo. Berkay. Pelkas Figueiredo yanında. Aradan oynadı onun önüne. Figueiredo. Figueiredo! Yine Pelkas'ın pası. Figueiredo'nun gol vuruşu.
Ömer Ali. Ömer Ali sert gönderdi. Sekti top. Pelkas. Pelkas vurdu, gol! Dimitrios Pelkas! Asistlerinin yanına bir de gol yazıyor Pelkas.
Figueiredo çabuk geri koştu Çaykur Rizespor. Olawoyin faul yapıyor. İbrahim Olawoyin forma giydiği son 4 Süper Lig maçında da birer golde payı var. Piontek döndü. Piontek vurdu. Kaleci sektirdi. İkinci hamle gol! Pelkas! Dimitris Pelkas atıyor. Öne geçiyor Başakşehir. 12. dakika. Ev sahibi takım 1-0 önde Dimitris Pelkas'la. 5. golünü attı Yunan oyuncu bu sezon. İşaret verildi. Berkay geliyor. Berkay Özcan. Berkay Özcan. 2-0 yapıyor Rams Başakşehir Berkay'ın golüyle.
İleriye doğru havalandırdı Opoku. Savunma arkasına doğru uzun bir top. Kafayla indirildi. Gol pozisyonu, uzaktan bir vuruş ve top ağlarda süper bir gol geldi. Süper bir gol Piontek. Başakşehir'in golcüsü ilk fırsatta affetmedi ve golü attı. 5. dakika. Tehlike büyüyor Piontek. Ortaya şut, kaleci çıkardı Erce. Bir vuruş daha üst direk. İkinci hamle inanılmaz. Kale alanı, gol pozisyonu, nefes kesen anlar. Geriye doğru ve son anda müdahale, korner. İnanılmaz 3 net fırsat üst üste. Son dönemde sahalarda ender gördüğümüz anlardan biri. Evet, pozisyonla ilgili değerlendirme ve gol kararı. Kemen'in golü.
Pelkas ve Deniz Türüç topun arkasında paslaşarak kullandılar. Pelkas kaleye baktı. Pelkas! Müthiş gol!
Deniz. Deniz'den Davidson'a doğru, Davidson kaleciyi geçti. Davidson gol attı. Davidson ama bayrak kalkıyor onun için. Offside. Ağlara giden top gol değeri kazanmadı. Karar offside. İki takım oyuncuları da heyecan içinde. Pozisyon VAR odasında kontrol edildi ve gol geçerli. Davidson 2-0. 24. dakikada farkı 2'ye çıkarttı Rams Başakşehir. Hüseyin Uba. Aradan Figueiredo'dan pas Davidson'a. Davidson, Davidson ve gol! Davidson! Taç atışını kullandı. Kenny. Lucas Lima Tayland'dan seken topu aldı. Çevirdi içeriye, Kemen vuruyor ve gol! Dördüncü golü attı. Ön direğe yaptığı koşunun ardından Kemen.
Dubois geldi. Ortasını gönderdi. İçeriye doğru kafa vuruşu uzak bölüm Davidson. Topu ağlara gidiyor, gol. Davidson'un golü.
Yumuşattı göğsüyle Berkay'dan savunmanın arkasına doğru. İyi bir pas tercihi. Topu aldı Deniz Türüç. Rams Başakşehir etkili geldi. Aradan pas Piontek. Ceza sahası içi Krzysztof Piątek attı 5. dakika. Sağ kanatta çizgide topu aldı Olivier Kemen. Bir anda hızlandı. Attı çalımı, geliyor toplu aradan pas Krzysztof Piątek ceza sahası içi. Krzysztof Piątek! Krzysztof Piątek'ten duble geldi. Hamza şimdi yerden Krzysztof Piątek. Harika paslaşmalar. Berkay karşı karşıya kalacak Berkay. Berkay gidiyor. Berkay karşı karşıya. Berkay! Berkay Özcan. Davidson. Davidson. Davidson aradan bıraktı. Ceza sahası içi Berkay Davidson'a. Davidson! Krzysztof Piątek geliyor. Yılmaz dikkatli. Piątek! Son çizgi Lucas Lima. Ortayı da yaptı. Kafa vuruşu top ağlarda. Figueiredo.